Mahmut Karakaş'ın eseri sekizinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar bütün Müslüman bilim adamlarını ele alıyor. Eserin en önemli özelliği Müslüman bilim adamlarının eski Yunan'dan Hint'e, Mısır'dan Çin'e kadar beslendiği bütün kaynaklara işaret etmesi. Mahmut Karakaş bu eseri kaleme alırken bugün modern medeniyetin, modern bilimin köklerinin de önemli payı olan Müslüman bilim adamlarını on yedinci yüzyılda temellerini atan modern bilim pek çok kaynağa dayanmakla birlikte daha çok Orta Çağ'da İslam dünyasındaki yazılmış eserlere, Müslümanlar tarafından oluşturulmuş çalışmalara dayanmaktadır. Mahmut Karakaş'ın Müslüman Bilim Adamları eseri bu temelleri göstermesi bakımından da önemlidir. Bugün modern bilimin kaynakları üzerinde pek durulmayan, yeni yeni çalışılmaya başlanan bir alandır. Bilhassa son yirmi yıldan beri Fuat Sezgin gibi gayretli bilim adamlarının çalışmalarıyla Müslüman bilim adamlarının dünya bilim tarihindeki yeri ortaya çıkarılmıştır. Mahmut Karakaş'ın eseri bu mahiyette sayılabilecek Müslüman bilim adamlarının dünya bilim tarihindeki yerini tayin açısından önemli bir kaynak olma özelliğini taşımaktadır.